Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz de inşallah yerindedir. Sizlere bugün ben bu oyunu yedi yıldır oynuyorum. yedi yıldır oynamış olduğum bu oyunda sizler için tecrübe edinmiş olduğum hassasiyet olsun, kontrol olsun, yani yapılması gereken ayarlar, yapılmaması gerekenler, aklınıza ne geliyorsa sizlere bugün bir videoda bunlardan bahsedeceğim. Ve emin olun videoyu eğer sonuna kadar izleyecekseniz gerçekten bu videodan sonra oyunculuğunuz değişecek, oynayış tecrübeniz değişecek. Ya yenilmez olacaksınız desem abartı olur mu bilmiyorum ama emin olun yenilmez olacaksınız yani. Tek yapmanız gereken videoda gösterdiklerimin aynısını yapmak ve videoyu atlamadan izlemek. Hani atlamadan izlerseniz en ufak ayarı bile kaçırmamış olursunuz. Dilerseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videoma da like atarsanız, bunları yaptıysanız videomuza geçelim. Umarım yapmışsınızdır. Hepinize de şimdiden çok teşekkür ederim. İlk başta ben sizlere joystick'ten bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın joystick'i görüyorsunuz. Siz bunu ne kadar hızlı oynatırsanız oynatın bazen karakteriniz hiç hareket etmez. Şu an gördüğünüz gibi bakın. O kadar hızlı oynatıyorum ki karakter olduğu yerde bekliyor. Çoğu insan sanıyor ki bunu sen ne kadar hızlı oynatırsan o kadar iyi. Hayır arkadaşlar. Gelişmiş kontrollere geldiniz. Burada hızlı koşu hassasiyeti var. Öncelikle bunu fulllemeniz gerekiyor. yüz yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar eğer bunu kırkta, kırk beş, elli, yirmide hele ki sıfırda kullanırsanız karakteriniz koşmaz. Bakın. Koşmayan karakter zaten hızlı olmaz yani mantıken. Joystick olsun olmasın burayı fulllemeniz gerekiyor. Bunu bazı durumlarda düşürebilirsiniz. Sizlere o bazı durumları birazdan bahsedeceğim. Burayı ilk başta yüzledikten sonra buraya ayarlara geldiniz. Hızlı git var bakın. Burada joystick'in hemen dibinde. Bunu yukarıya kadar da çekebilirsiniz. Joystick'in dibine kadar da getirebilirsiniz. Siz bunu yu-, burada yukarıda değil, joystick'in direkt en yakınına kadar getirmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman bak hızlı git hemen devreye girdi. Gördünüz değil mi? Karakteriniz hemen hızlı koşmaya başlayacak. Şimdi ben sizlere aynı şekilde hızlı joystick nasıl yapılır ondan da bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle joystick'i elinize aldıktan sonra sağ ve sol çapraz bakın. Eğer hani çıkıp da şöyle yaparsanız bakın sadece karaktere bakın bir de buna bakın. O olduğunuz yerde bir buna bakarsınız bir böyle beklersiniz. Ama bu şekilde yaparsanız gördünüz değil mi? Karakteriniz hem sağa sola gider hem mermiler. Bir de geri doğru çekin diyorum ya, geri doğru çektiğiniz zaman mermiler H S'ye gider bakın. Görüyorsunuz. Mermiler neredeyse full H S'ye gidiyor. Bakın size şöyle söyleyeyim. Zıplayarak attığınız bir mermiyle, şöyle zıplayarak attığınız, yani mermi dağılımı fark eder onu söylüyorum. Zıplayarak attığınız mermiyle eğilerek attığınız mermi arasında bile fark vardır arkadaşlar. İlk başta bunları öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi bu ayarlar tamam, joystick tamam. Nasıl yapılması gerektiğini söyledim. Hafif çapraz sağ, hafif çapraz sol. Tek tek.
göstereyim. Arada geriye çekerek gördünüz zaten Full H S'ye gidiyor. Şimdi temel kontrollere geldiniz arkadaşlar. Üst tarafta dürbün modu var ve hızlı dürbün değiş. Ondan sonra burada nişan alırken kamera dönüşü var. Arkadaşlar dürbün modunu basılı tut alıyorsunuz. Nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyorsunuz. Şimdi tek tek göstereyim isterseniz. Nişan alırken kamera dönüşü denilen şey genelde açık olur. Açık olduğu zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bakın eğimim kayıyor şu an. Görüyorsun değil mi? Eğim kayıyor. Bak elim dürbün açma butonunun üstünde, parmağımı oynattığım zaman kayıyor. Bak bunu yaşanmaması için kapatman gerekiyor. Şu an şu an eğer ben ekranı yaparsam kayıyor. Dürbün üstündeyken kaymıyor bakın. Yani bunu şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar gelin buraya açın. Dürbün açın. Dürbün üstündeyken parmağınızı çekmeyin, oynatın, anlarsın ne demek istediğimi. Burada dürbün modu var. Basılı tut. Bunun arkadaşlar sizlere ne yararı olduğunu söyleyeyim. Bakın şu an elim yine dürbün açma butonu üstünde. Çektiğim anda kapanacak. Bak basıp çek yaptım. Ya eğer basılı tutarsanız böyle kalır. Dürbün açma butonunda çekerseniz kapanır. Bakın. Yani bu sizin hızlı dürbün açıp kapatmanıza yarar. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadar hızlı olduğumu gördünüz. Yani tekrardan şöyle mesela dokunda olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Bir kere basıyorsun, bir daha üstüne basıyorsun, açmak için bir daha basıyorsun, kapatmak için bir daha basıyorsun. Gerek yok. Basılı tut olduğu zaman basılı tutuyorum, çektiğim anda kendisi kapanıyor. Burada hızlı dürbün değiş demiştim. Bakın burada ben oyunu hani hiç bilmeyenler varsa onlar için de anlatıyorum. Belki bilenler vardır bunları. Arkadaşlar hızlı dürbün değişi açtıktan sonra çantanızda hangi dürbünler varsa oraya çantaya geçmeden buradan hemen hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ben de sizlere bunu söylemiş olayım. Burada daha sonra arkadaşlar dikiz var. Yine aynı şekilde dikizdeki de aynı olay. Basılı tut alıyorsunuz. Eğilirken kamera dönüşünü kapatıyorsunuz. Açık olduğu zaman eliniz dikizin üstündeyken yine dürbündeki gibi eliniz bunun üstünde olduğu zaman kayar arkadaşlar. Kaymaması için kapatıyorsunuz. Eğilme modunda basılı tut alıyorsunuz. Yani bakın basılı tutuyorum, çektiğim anda dürbündeki gibi kapanacak. Bakın ne kadar hızlı mesela. Sizlere ben bunları şöyle şu şekilde göstereyim. Aradaki farkı zaten görebiliyorsunuz. Şöyle dürbün açıp kapatarak görüyorsunuz. Bir de şöyle dikizle göstereyim. Bir de ben size şöyle yapayım. İkisini dokun alayım. Sizin ikisi de dokunadır zaten büyük ihtimalle. Ya az öncekiyle şu anki gerçekten biri bile değil yani. Bakın gördünüz. Dikiz de aynı şekilde. Bakın bir daha basmam lazım. Anca o zaman kapanıyor. Siz bunların ikisini de basılı tut alın. Eğer size çok zor gelirse karmayı alın. Karmadaki olay arkadaşlar, yani bir kere şöyle basılı tutarsan Eğer bir kere basarsan diyeyim pardon dürbüne mesela, hani yine normal dokundaki gibi ama basılı tutup çekersen şu anki gibi. Ama bana kalırsa örneğin biraz alışmanız zor olur ama basılı tut almanızı tavsiye ederim. Gelişmiş kontrollere geldik arkadaşlar. Burada yani hani önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Öyle önemli bir şey yok arkadaşlar. Şurası çok önemli bir şey. Yakın temasım kötü. Yakın temasta hiç adam vuramıyorum diyenler varsa burayı kontrol etsin. Burası eğer seksenden yüksekse bunu direkt düşürün. seksen yapmanızı tavsiye ederim. seksen yaptığınız zaman karakterin bakış açısı hani daha yakından gözükür. doksan ise eğer ki karakterin bakış açısı uzaktan gözükür. Şu an olduğu gibi. E siz de mantıken yani rakipleri daha yakından görmek istiyorsanız burayı seksen yapmanız daha mantıklıdır. Bakış açısını seksen yapın. Hızlı koşu hassasiyetini klasik maç oynayanlar yüz yapsın. Ama arkadaşlar ambar oynayanlar varsa videonun başında da söylediğim gibi ambar oynayanlar da var ise onlar da hızlı koşu hassasiyetini yetmişe kadar düşürebilir. Niye arkadaşlar yetmişe kadar düşürebilir? Zaten yani ambarda T'den V S'den de hızlı koşmanızın pek bir yararı yok. Yani şöyle söyleyeyim, zıplayarak attığınız mermiyle eğilerek attığınız merminin gidişatı aynı mı? Hayır. Yani bir tane H S anca değdi. Böyle full H S gitti. Yani şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. T D M'de merminizin daha stabil gitmesi için karakterinizin bir tık da olsa yavaş koşması işinize yarar. Bakın gördüğünüz gibi. Ama hani ben klasik oynuyorum diyenler de varsa hiç düşünmeden burayı yüz yapması yeterlidir arkadaşlar. Nişan yardımı. Ya birçok insan bunu kapalı oynamanızı tavsiye eder sizlere. Arkadaşlar ben bunu açık oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyunun çıktığı zamandan beri oynuyorum. Sizlere yani verilmiş olan belki de en iyi ayarlardan birisidir. Tek bazen kötü zaman kötü yerleri oluyor. Şurada mesela arkadaşlar biri ayakta olsun, biri baygın olsun. Siz ayakta olan adama eğer mermi atmaya çalışırsanız nişan yardım bazen yakınınızda, çok yakınınızda adam varsa onu hemen baygına getirir arkadaşlar. Yani baygın olan adama getirir. O zaman ayakta olan adamı vuramayabilirsiniz. Tek zarar o olur. Buradaki ama nişan yardımınızı ben açmanızı tavsiye ederim. Duvar engellemesi var. Açık olduğu zaman şöyle göstereyim hemen sizlere. Duvarın dibine girerseniz arkadaşlar şu şekilde girdiğiniz yerin duvarın dibine. Elinizde silahla. Bakın şu an kapandı. Bak şu an kapalı. Bunun yaşanmaması için arkadaşlar buradaki duvar engellemesini kapatmanız gerekiyor. Kapattığınız zaman elinizde silahla girseniz bile herhangi bir kapanma olmayacak arkadaşlar. Burada daha sonra e, arkadaşlar var mı başka bir şey göstermem gereken? Jiroskop var arkadaşlar. Jiroskop gerçekten çok çok önemli bir ayardır. Size şöyle söyleyeyim. Oyunun belki de en iyi ayarı jiroskoptur. Açık konuşayım. Yakın temas, hassasiyet. Yani eğer bunu açık değilse gerçekten hiçbir şey yapamazsınız. Ben size tek ve net bir şekilde konuşayım. Ama bu da maalesef herkesin cihazı jiroskopu desteklemiyor. Umarım bu videoyu buraya kadar izleyen, kanala abone olan, yorumlara amin yazan, videoya like atan herkese en iyi cihazlar nasip olsun. Yani böyle iPhone yirmi Pro Max falan varsa çıkmamıştır ama onlar nasip olsun. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Ya da istediği cihaz neyse o nasip olsun. Herkesinki farklıdır. Yani inşallah jiroskop sizlere nasip olur. Jiroskopu eğer olan arkadaşlara söylüyorum. Açtığınız zaman bakın arkadaşlar nereye çevirirseniz çevirin oraya eğim döner. Buna alışmak bir tık zor olabilir. Alıştıktan sonra oynaması da çok kolay olacak. Emin olabilirsiniz. Eğer isterseniz jiroskopa nasıl kolay bir şekilde alışabilirim diye hani merak ediyorsanız yorumlara yazın. Onun adına da ben size bir video çekerim. Gelişmiş kontrolleri bitirdik. Çok merak ediyorum. Buraya kadar videoyu hiç atlamadan izleyenler yorumlara bir P U B G Mobile yazabilir mi? Çok merak ettim kim onlar. Like atmalarsa bir like'ları unutmasınlar. Şimdi geldik grafiklere. Arkadaşlar şimdi sizlere şöyle söyleyeyim. F P S denilen bir kavram var. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi benim cihazım yüz yirmi F P S alıyor. Peki şöyle oynarsam kaç F P S alacak? altmış F P S alacak. Ne fark etti biliyor musunuz? Arkadaşlar dengeli de oynayanlar var. Bu şekilde dengeli, H D, H D R ya bu tarz oynayan insanlar var. Ya böyle oynamayın. Son zamanlarda bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama zaten güncelleme geldikten sonra izlediğiniz için süper akıcı geldi. Arkadaşlar süper akıcıyı biraz yani tavsiye etmiyorum çünkü beta zaten. Hani tamamen şöyle akıcı gibi olduğu zaman, yani beta kalktığı zaman bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum ben süper akıcının. Burada ne diyor? Bu seçeneği etkinleştirmek grafiklerin kalitesini düşürerek kare hızını dengeleme ve cihazın ısınmasını önleme yardımcı olur. Bu işlem bazı cihazlar daha yüksek kare hızı seçeneklerin açılmasını sağlayarak daha akıcı bir deneyim sunabilir diyor. Yani demek istediğini ben sizlere söylüyorum. Şimdi dengeli de kaç F P S alıyorum? Aşırı. Siz de mesela akıcıda aşırı F P S alan arkadaşlar bu süper akıcıda doksan F P S alacak. Ya da kırk beş F P S alan arkadaşlar akıcıda, süper akıcıda altmış F P S alacak. Ama grafik kalitesi kötü olacak. Hani ben bazen süper akıcı oynuyorum, bazen akıcı oynuyorum. Güncelleme geleli çok olmaz zaten ama şu anlık süper akıcı oynuyorum. Yani size demek istediğim arkadaşlar ya dengeli ya H D ya da H D R oynamaktansa akıcı ya da süper akıcı oynamanızı tavsiye ederim. Süper akıcının grafikleri kötü, açık konuşayım. Hani grafikleri kötü. Toki'deki renkler menkler çok kötü, bayağı kötü, çatılar falan. Ama cihazı ısındırmıyor oyun oynarken ve cihaz bütün performansını veriyor sizlere. Burayı renkli yapıyorsunuz. Parlaklığı da yüz otuz yüz kırk arası bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Şu an ben sizlere video çektiğim için kaliteyi daha güzel gözüksün diye seksen beşe kadar düşürdüm. Burayı anlatmışımdır. Umarım anlamışsınızdır. Pardon, yanlış konuştum. Renkli yaptıktan sonra akıcı ya da süper akıcı yaptıktan sonra zaten fazla bir şey kalmıyor. Butonlara birazdan geçeceğim. Hassasiyete birazdan geçeceğim. Toplama burası tamamen sizin zevkinize göre kalmış. M dörde ne kadar mermi istiyorsunuz ya da dürbün mesela iki x kullanan var mı yok mu bilemem. Ben kullanmıyorum. Kapalı mesela. Nişangah arkadaşlar cross denilen burası benim pembe. Yani oyunun ilk çıktığı zamanlar oyunu bilmiyorken tabii ki beyazdı yani. Şimdi ben oyunu yüklediğim an direkt buraya pembe yaptım diyemem. En az bir sene beyaz oynamışımdır. Ama arkadaşlar yaklaşık olarak belki üç ya da dört senedir pembe cross kullanıyorum. Bunun ismi cross'tur. Şu ekranda gördüğünüz, bakın şöyle göstereyim.
Bakın şu an eğim aldığımız bu şey cross'tur. Bunu eğer arkadaşlar yeşil yapmanızı tavsiye etmem. Ya yeşil yaptığın zaman genelde herkes Erangel Livik oynuyor ya. Ya bak çalının içerisinde gözün hani ona kayar buna kayar. Olmaz arkadaşlar. Ben bunu pembe yapmanızı tavsiye ederim. Buradaki lazer falan benim kırmızı. Buralar hani birazcık da böyle zevke göre kalmış olan bir şey ama ben benimkileri şöyle göstereyim. Belki aynısını yapmak isteyen vardır. Burada sese geldik. Hala aşırı yüksek ses kullanmıyorum arkadaşlar. Ben yüksekte kullanıyorum. Sizler de hani bu şekilde yapabilirsiniz. Buradaki efektleri tabii ki fullleyin. Ben sizlere yine video çektiğim için sesim daha iyi gitsin diye sizler için düşürdüm. Valla çok emek veriyorum bu videolara. Umarım yani sizler de emeğimin karşılığı olarak abone olup like atarsınız. Arkadaşlar bu ayarlar da bitti. Burada ne varmış bilmiyorum. Kapalı. Ben şimdi sizlere hassasiyeti de vereyim, kontrolü de vereyim. Ama vermeden önce yapmanız gerekenleri söylemem gerekiyor. Bakın, ister iPad'den oynayın, ister Android cihazdan oynayın. Her şey sizde biter. Arkadaşlar iyi bir hassasiyet yapmak tamamen sizin elinizde olan bir şey. Bakın benim hassasiyetim biraz yüksektir. Yani örneğin şuraya sprey atarken bir anda arkama dönebilirim. Bu lazerde daha belirgindir. Yani bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ya yüksek bir hassasiyet kullanıyorum arkadaşlar. Bayağı bir yüksek. Bunun da sebebi hızlı oyun oynamak için. Eğer yavaş hassasiyet kullansaydım, yani her şey yüz doksan olsaydı şu şekilde bir görüntü olurdu. Bak bu şekilde. Çok yavaş bir şekilde dönerdi her şey. Hani ben bunun olmaması için yüksek bir hassasiyet kullanıyorum ve arkadaşlar benim cihazım iPad Pro. Yani iPad Pro dememin kastı arkadaşlar benim cihazımın ekranı da çok büyük. Ekranımın cihazı büyük olduğu için, cihazımın ekranı pardon büyük olduğu için bu cihazı kolay bir şekilde yönetmek için yüksek bir hassasiyet kullanmam gerekiyor. Cümleyi topluyorum. Cihazın telefonsa çok yüksek hassasiyet kullanma. Benimki de büyük ihtimalle sana çok fazla gelebilir. Ha yani kullanıp memnun olan insanlar da var. Orası ayrı bir şey. Yani çok telefondan izleyen, böyle kullanan, çok memnun kalan arkadaşlarım, izleyicilerimiz var. Sizler varsınız. Orası apayrı bir şey. Ama demek istediğim benim hassasiyetim size fazla gelebilir. Zamanla da alışabilirsiniz. Böyle de bir gerçek var. Zamanla da alışılabilir. Şimdi arkadaşlar kullanmanız gereken tutamaklar da çok önemli. Sizlere şöyle söyleyeyim. Bakın ben açılı kullanıyorum. Eğer dikey kullansaydım dikey merminin yukarı açı olan tepmesini azaltıyor. Açılı da merminin sağ ve sol olan tepmesini azaltıyor. Hiçbir rakip böyle dümdüz durmayacağına göre, sağ ve sola kaçacağına göre bu şekilde. Açılı da bunun hani merminin dağılımını engellediği için ben sizin açılı kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Açık konuşayım. Daha sonra sprey atarken ilk on mermide spreyinizi bitirmeye çalışın. İlk on mermi hiçbir şekilde sekmez genelde. Bu şekilde. Ve hiçbir zaman yatarak ya da özellikle de merminin daha çok dağılmasına sebep olan böyle yürüyerek sprey atmayın. Her zaman eğilin, dikizi açın. İlk on mermide sprey atmaya çalışın. Bakın zaten o adam öldü yani. En az sekiz mermi ona değdi. Bak kaç metre mesafe var? iki yüz yirmi sekiz metre.
Bir mermi bile dağılmaz mı ya? Gerçekten bir mermi de dağılmıyor. Nokta atışı, gerçekten nokta atışı arkadaşlar. Hani bu arada sprey atarken arkadaşlar cihazınızı jiroskop ile oynayanlar varsa böyle cihazı çok az bir şey aşağıya indirebilir ya da parmağıyla jiroskopsuz oynayanlar da varsa şöyle şu şekilde sabitlerseniz hiçbir silahı hiçbir zaman sekmez arkadaşlar. Bakın aynı hassasiyet, aynı cihaz, aynı kişi şu an şuraya sprey atsın. Yani şu an ben atıyorum. Mermi gökyüzüne çıktı. Bunun sebebi arkadaşlar ben cihazı sabit bir şekilde tutuyorum ve sprey başladığı anda cihazı bırakmıyorum. Bırakmayıp aşağıya doğru indirdiğim için bırakmayıp aşağıya doğru indirdiğimde mermi sekmiyor. Sizlere hani böyle de bir tavsiyem var. Şimdi ben sizlere buton kodunu paylaşayım. bir, iki, üç tane yer var. Bunu şu an ekranda gördüğünüz dört parmak kontrol kodumu en sağdaki olan üçüncü yere uygulamanız gerekiyor. Bu kodu eğer bir ve ikiye girerseniz kod geçersiz olur. Olmaz arkadaşlar. Yorumlara sonra yazarsınız ki kontrol kodu geçersiz. Arkadaşlar telefondan oynayanlar, yapmak isteyenler varsa sağ tarafa dürbün, sol tarafa ateş, sağ tarafa eğilme, kalkma, yatma, zıplama, işte dikiz falan, zaten ekranda her şeyi görüyorsunuz. Sol tarafta sadece joystick ve ateş var. Sağ tarafta ise dürbün, her şey, gerçi sağ tarafta hemen hemen şöyle baktığınız zaman. Benim ayarlarım bu şekildedir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hassasiyeti şöyle bir buluta yükleyeyim ben sizlere. Bunu şöyle bulutta paylaşayım. Arkadaşlar benim kullanmış olduğum dört parmak hassasiyet, pardon dört parmak diyorum gerçi bunun parmağı yok ama neyse şöyle vereyim. Hesap benim hesabım değil arkadaşlar. Hesap benim hesabım olmadığı için hani hassasiyet benim hassasiyetim ama ondan şüpheniz olmasın. Bu şekilde hassasiyet. Eğer arkadaşlar kod geçersiz hatası alırsanız hiç üzülmeyin. Şimdi ben sizlere bu hassasiyeti tek tek göstereceğim. Buyurun. Ya gerçekten çok emek vererek bu videoyu çektim. Baksanıza ya arkadaşlar, gerçekten her şeyine kadar düşünüyorum. Her şeyine kadar sizlere gösteriyorum. Umarım yani sizler de emeğimin karşılığı olarak kanala abone olur. Umarım videoda like atarsınız yani. Gerçekten çok isterim bu şeyleri yapmanızı. Çünkü önemli olan şeylerden bahsettim ve sizler için her şeyi saklamadan bahsettim. Ne biliyorsam, ne eksik ne fazla, ne biliyorsam her şeyi söyledim sizlere. Hiçbir şey de abartmadım. Gerçekten güzel bir video oldu. Ben keyif aldım anlatırken. Sizler de umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer sevdiyseniz kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.